Merhaba arkadaşlar, Evinizdeki Teknoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir video, yeni bir proje ile karşınızdayım. Bir önceki videolarımızdan farklı olarak bugün evimizdeki elektrik, elektronik cihazları uzaktan nasıl kontrol edebiliriz? Uzaktan dediğim yani dünyanın öbür ucundan dahi olsa nasıl kontrol edebiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bu projemizin baş kahramanı arkadaşlar, elimde görmüş olduğunuz Nodemcu kartı. Arduino kartına benzer. Arduino I D E programıyla programlanabilir ve Arduino gibi giriş çıkış pinleri olan bir kart bu arkadaşlar. İnternete bağlanıp internet üzerinden istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz bu kartı. Avantajları ve dezavantajları var tabi Arduino'ya göre. Mesela analog bir tane pini var. Arduino'da yanlış hatırlamıyorsam altı sekiz analog pini varken Nodemcu kartında bir tane analog pini var. Hem hız bakımından hem bellek bakımından yani bundan daha da yüksek. Fazla detay verip kafa karıştırmak istemiyorum. Direkt projeye geçmek istiyorum. Öncelikle projede kullanacağımız malzemeleri tanıtayım. Bir adet Nodemcu kartı dedik. Burada ben lambayı kontrol edeceğim uzaktan. Ben buraya lamba koydum ama siz bu lambayı bir buzdolabı olarak algılayabilirsiniz. Bir klima olabilir, çay kahveniz, çay makinesi olabilir, vantilatör olabilir. Yani aklınıza gelebilecek bir sürü şey olabilir. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, birçok şeyi kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben burada anlatabilmek adına basit olsun diye lamba koydum. Nodemcu ile direkt lambayı kontrol edemiyoruz. Araya bir adet anahtarlama elemanı lazım. Anahtarlama elemanı olarak da ben şöyle role modülü kullanıyorum arkadaşlar. Arduino'larda çok çok kullanılan bir modül. Burada bir adet role modülü kullanacağım. Yeteri kadar da kablo kullanacağız. Kullanacağımız araç gereçler bu kadar arkadaşlar. Fazla bir şey yok yani. Ee, bir şey bahsetmek istiyorum. Bu projemizde lambayı uzaktan kontrol edeceğiz demiştik. Nasıl kontrol edeceğiz peki telefonla bunu uzaktan? Bir tane programa ihtiyacımız var arkadaşlar. Play Store'ya girip arama bölümüne Blink yazıyoruz. Şurada B harfli olan programı telefonumuza indiriyoruz. Programımız indi. Programı açıyoruz. Şöyle bir şey karşılıyor bizi. Bu programa arkadaşlar giriş yapabilmek için e, kayıt olmamız gerekiyor. Önce yeniden bir kayıt olacağız. Buraya mailimizi ve şifremizi giriyoruz. Mail ve şifremizi girdikten sonra arkadaşlar böyle bir arayüz karşılıyor bizi. Burada en üstten New, New Project deyip tıklayıp yeni bir proje oluşturuyoruz burada. Mesela burada en üstte proje adını giriyoruz. Burada kullanacağımız kartı seçiyoruz arkadaşlar. Biz E S P seksen iki altmış altı değil, Nodemcu kartını e, bulacağız. Evet, Nodemcu kartını bulduk. OK dedik.
Altta arka planı ay- ayarlıyoruz. Bu şekilde beyaz mı olsun yoksa bu şekilde mi olsun? Ben böyle beyaz olarak kullanacağım. Ve alt sekmeye tıklayıp program giriş yapıyoruz. Burada giriş yaparken arkadaşlar bizim mailimize bu program bir tane kod gönderiyor. Token diyoruz biz buna. Biz bu NodeMCU'yu kodlarken, kodlama yaparken bu token'ı bu e, yazılımın içine yükleyerek bu telefonla işte bu nodemcu arasındaki iletişimi sağlamış oluyoruz. Yani bir, bir, bir nevi adresleme yapmış oluyoruz. O token'ı yani kaybetmeyin. Bu programı giriş yaptığınızda şu sayfa geldiğinde o mail olarak size atmış olacak o kodu. Şimdi burası bizim yeni sayfamız dedik. Buradan projemizi oluşturacağız. Şu sağ üst köşeden artıya basarak burada gördüğünüz gibi <clears throat> birçok simge yani diyeyim alabiliyoruz. Biz ne yapacağız? Butonla bunu kontrol edeceğiz lambayı. Biz buradan bir tane buton seçeceğiz. Mesela butonun altında iki yüz yazıyor. Yani biz bu butonu aldığımızda, evet burada biz buton alacağız. Bakın butonun altında iki yüz yazıyor. En üstte de iki bin yazıyor. Biz bu butonu alırsak arkadaşlar bu puan sistemi olarak düşünün. Bu iki binden iki yüz düşüyor. Bu butonu mesela tıkladık. Buraya butonumuz geldi mesela. Şöyle ortada kalsın. Tekrar gelelim arka sayfaya. Bakın iki binden bin sekiz yüze düştü. Bu e, puan sistemi. Burada ne kadar çok işte malzeme alırsanız bu düşüyor düşüyor. Tekrar bu puanı sıfırlanırsa para yükleyerek e, tekrar puan alabiliyorsunuz. Aynı zamanda mesela buradaki aldığınız malzemeleri çöpe atarak tekrar burası iki bin olabiliyor. Böyle de güzel bir yanı var. Biz şimdi bu butonumuzu aldık. Şöyle getirelim. Şimdi burada e, ayar yapmamız gerekiyor. Buton üzerine bir kere tıklıyoruz. Sol tarafta pin yazıyor. Burada dijital mi analog pine mi hangi pine bağladığımızı seçiyoruz. Ben dijital pine bağlamıştım. Bağlayacağız daha doğrusu. Sağ taraftan da dijital hangi pine, kaçıncı dijital pine bağladığımızı seçiyoruz. Ben D beşi seçiyorum. Bunları rastgele seçiyorum. Siz farklı bir şey de seçebilirsiniz. OK basıyoruz. Burada e, switch olarak kullanacağız biz bu butonu. O yüzden switch'e getiriyorum. Bu üst tarafı da arkadaşlar sıfır bir değil de bir sıfır olarak yapıyorum ben burayı. Bunları yaptıktan sonra üst tarafa bir de butonumuzun ismini giriyoruz. Buraya mesela L E D diyelim.
Buraya ismimizi girdikten sonra L E D olarak alt tarafa da <clears throat> mesela e, ne yazsın? Biz L E D'imizi yani lambamızı kapattığımızda kapalı yazsın. Açtığımızda da açık yazsın. Evet. Bunları da ayarladıktan sonra geri gelebiliriz. Şimdi burası ayarlanmış oldu arkadaşlar. Bundan sonraki kısım bilgisayar üzerinden bunu programlamak olacak. Şimdi isterseniz programlama kısmına geçelim.
Yazılım kısmına geldik. Önce Arduino I D E programında birkaç değişiklik yapmamız gerekiyor NodeMCU'yu kodlayabilmek için. Buradan e, Arduino I D E programını açtıktan sonra sol üst köşede dosya sekmesini tıklayıp aşağıda tercihler, şu şuradaki link yapıştıracağımız yeri silip buraya açıklamalar kısmına bırakacağım şu linki yapıştıracağız arkadaşlar. Açıklamalar kısmına bırakacağım linki buraya kopyaladıktan sonra tamam diyoruz. Daha sonra araçlar menüsüne tıklayıp burada kart sekmesinden kart yöneticisine tıklıyoruz. Açılan sayfada sağ üst köşeye buraya E S P seksen iki altmış altı yazıp arattırıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kurulu değil. Bunu kurmamız gerekiyor. E, NodeMCU'ya kod atabilmek için. Bunu kuruyoruz. Şu an kurulmasını bekliyoruz. Evet, kurulum şu an e, tamamlandı. Bu sekmeyi kapatıp e, burada araçlar menüsüne tıklayıp yükleme yaptıktan sonra aşağıda kart sekmesi ve orada bakın E S P seksen iki altmış altı board gelmiş oluyor. Buradan da bizim kartımız olan nodemcu bir nokta sıfır E S P on iki E modülüne tıklıyoruz. Bu tıklamayı da yaptıktan sonra arkadaşlar artık bizim e, bilgisayarımız NodeMCU'yu tanıyacaktır. E, buradan bu saatten sonra kodumuzu NodeMCU'ya atabiliriz.
Bir şey söylemeyi unuttum. Biz bu projemizde Blink programını kullanacağımız için Blink kütüphanesini de dahil etmemiz lazım sisteme. Bunu da yine Arduino I D E programından taslaklara tıklayıp alt sekmede Library ekle ve sonra kütüphaneleri yönet diyoruz. Birkaç saniye sonra bir pencere açılacak.
Evet, açılan bu pencerede yine sağ üst köşeye Blink yazıyoruz ve aratıyoruz. Burada yine gelen, bakın burada Blink kütüphanesine bende kurulu değil. Bunu ilk başta kuruyoruz. Evet, kurulum tamamlandı. Kurulum tamamlandıktan sonra sayfayı kapatabiliriz. Evet, şimdi bu projemizi Blink ile beraber, Blink programı ile beraber kullanıma hazır hale getirdik. Bundan sonraki kısım kodumuzu NodeMCU'ya atmak olacak. Evet arkadaşlar, kodumuz da hazır. Çok uzun bir kod değil, basit bir kod. Ee, kendim yazmadım. Blink programının resmi sitesinden indirdim. Oradaki kodu, indirdiğim kodu kendime göre uyarladım. Bir daha yazmakla uğraşmadım. Çok zor bir kod değil. İşte burada gerekli olan kütüphaneler var. Buraya üç adet şurada char veri tipinde dizilerimiz var. Buraya programın, Blink programının bize gönderdiği token'ı, yani kodu, mailimize gönderdiği kodu yazıyoruz arkadaşlar. Bu S S I D kısmına NodeMCU'muzun bağlanacağı internetin I D'sini, ismini yazıyoruz. Bu pass kısmına da password, yani buraya da internetimizin şifresini giriyoruz. Bu kısımları düzgün bir şekilde doldurmaya dikkat edin. Yanlışlık olursa bağlantı olmayabilir. Şimdi araçlar menüsünden portumuzun, NodeMCU'muzun bağlı olduğu portu seçiyoruz. Burada NodeMCU'muzun ayarları var arkadaşlar. Bunları fazla karıştırmanızı tavsiye etmem. Buradan portu seçtikten sonra direkt yükle, yükleme yapabiliriz. Evet, şu an kodumuzu NodeMCU'ya atıyoruz. Bu birkaç dakika sürebilir bu işlem. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Şimdi devremizi şemaya göre oluşturup testimizi yapalım. Bu kodu ve devre şemasını ayrıca açıklamalar kısmında da paylaşıyor olacağım.
Evet, malzemelerimizi hazırladık. Role modülümüzün üç adet girişi var. V C C, G N D ve I N girişi. Role modülümüzün V C C'sini arkadaşlar NodeMCU'muzun üç nokta üç hattına bağlıyoruz. Role modülümüzün G N D'sini NodeMCU'nun G N D hattına bağlıyoruz. Rolenin in bacağı, yani sinyal bacağını da NodeMCU'nun daha önceden belirlediğimiz, yazılımda belirlediğimiz D beş dijital beş pinine bağlıyoruz. Bu bağlantıları yaptık, yaptığımızda role ile NodeMCU'yu tamamlamış oluyoruz. Şimdi şu lambamızın bağlantısını yapacağız. Öncelikli olarak lambamızın bir girişini şu kablomuzun bir girişiyle birleştiriyorum. Bu boşta kalan iki ucu da role modülümüzün şuradaki klemenslerine bağlayacağız. Bu bağlantıları nasıl seçeceğimizi hemen size göstereyim. Nasıl bileceğimizi, belirleyeceğimizi. Burada arkadaşlar üç tane giriş var. Com yazan ortak uçtur. Bu kablolardan bir tanesini bu orta bacağa, ortak uca bağlayacağız. Bu değişmez. Geri kalan bacağını ise normalde açık olan şu bacağa bağlayacağız. Normalde kapalı olan bu bacağa değil yani. Normalde açık olan bu bacağa bağlayacağız. Buraya taktığımız iki kablolar, yani şurada kısa devre göstermemesi gerekiyor. Avometreyle de ölçebilirsiniz. Hemen bir ölçümünü yapalım. Avometremizin kademesini buzzer, yani kısa devre ölçüm kademesini aldığımızda propları soldaki iki klemense değdiriyorum. Bakın herhangi bir ses yok. Sağdaki iki klemense değdiriyorum. Sesi duyuyorsunuz. Yani buraya takmıyoruz kabloları. Kısa devre olmayan iki bacağa bağlıyoruz kabloları. Hemen bunun bağlantılarını da yapalım hızlıca. Evet. Role modülümüzün bağlantılarını da hemen şöyle göstereyim. Yapmış olduk arkadaşlar. Öncelikle NodeMCU'ya bir enerji veriyorum. Telefon şarj aletiyle bunu yapacağım. Evet. NodeMCU'ya enerjimizi verdik. Işığı yanıp söndü. Burada görmüş olduğunuz gibi ledimizin de kırmızı ışığı yanıyor. Şimdi lambamızın fişini prize takacağım. Lambamızın fişini prize taktıktan sonra hemen Blink programını açıyoruz telefonumuzdan.
Daha önceden hazırladığımız e, proje buraya geldi. Tıklıyoruz o projeye. Şu an ledimiz kapalı. Bastığımızda lambayı tam oturtmadığım için e, lamba az önce yanmadı arkadaşlar. Şu an tamamen sıktım duya. Şu an ledimiz arkada yanıyor, görüyorsunuz. Lamba burada açık diyor. Tekrar basıyorum. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Telefonla buradaki devre arasında herhangi bir bağlantı yok. Tamamen internet üzerinde erişim sağlayıp bu NodeMCU'muza internet üzerinden erişim sağlayıp o şekilde kontrol ediyoruz lambamızı. <clears throat> Tekrardan basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etki tepki çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani arada üç beş saniye gibi böyle zaman kayıpları olmuyor. Çok hızlı bir şekilde kontrol edebiliyoruz. Burada zaten rolenin çektiğini görüyordursunuz. Role kapalıyken kırmızı ışık yanıyor. Buradan açtığımızda kırmızı ışık sönüp yeşil ışığa geçiyor. Projemiz bu kadar arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. NodeMCU'yla e, modemin bulunduğu mesafe bayağı bir fazla. Arada neredeyse e, üç tane duvar var. Yani üç duvar ötedeki modemden e, Wi-Fi çekiyor gayet e, kaliteli bir şekilde. Bu tarz projelerin gelebilmesi ve kanala destek olabilmeniz adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Önümüzde, önümüzdeki haftalarda bu nodemcu kartıyla bir ev güvenlik sistemi yapmayı düşünüyorum. Bu videoyu kaçırmamanızı tavsiye ederim. Güzel, etkili bir, hem ucuza mal edebileceğiniz hem de etkili bir yöntem olacak. Bir sonraki projede buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.